Dondurma çubuğu yazmanız beni etkilemiyor arkadaşlar. <laughs> kim yazdı lan onu? Bırak yazsın. Ya niye yazsın abi ya? Niye yazıyor öyle bir şey? Siktir Dün bu arada yemek yediğimiz yerde biraz tetikledim ben onu. Garsonun anasına sövdün. <laughs> Herif çay getiriyor. Tam böyle çay şey getirecek şuradan çıkıyor ya. Amına korum seni lan falan diyor. <laughs> Ağzına sıçtı. Ya Burçay'ın bir tiki var işte. Şeyde Sopa yiyecektik mekanlarında. Ağzına sıçtı adamın. Çocuk da gülüyor garibim hani tanıyorlar da beni. Ee, bir ben de konuşuyor Burçay dönüyor ben de konuşuyor ya böyle. Yani, lan bir şey yapmadım. Tetikleme anlatma. Tet Tetikleme anlatmıyorum. <laughs> ne yapıyorsun orası <laughs> <laughs> Aklım gitti ama. <abi. gülüyor> Ya benim de kanım işte böyle anladın mı hani çok gıcık oluyorum tiki olan insanlarla uğraşmam. İnsanın içine uğraşısı geliyor. Yapma, ya. Bir şey, bak hiçbir şey yapmıyorum. Bak. Oğlum bir şey yapmadım. Bak, konuyu mi? açtın. Yayındayız diye yani açtın ne yapacağım sana? Rating mi yapacağım? Sana, mi yapacağım, mi yapacağım ya. <laughs> Oğlum bir şey yapmıyorum. Bak hayır hayır. hiçbir şey yapmıyorum. Bak, geriliyorum <laughs> boynum ağrıyor sonra. Bile. Bak tamam. tetikleme beni. Oğlum tetikleme. Boku çıkıyor. Boku çıkıyor bak. Tamam yapma. sustum. <laughs> Hayret bir şey ya. Amına tamam, <laughs> koyayım. Ben giderim. Yani. <laughs> Gitme Allah aşağı Allah. Giderim. giderim. Şerefsin yapar mı? Ne Benim ne yapmak? Rahatım. Ne yap? Bak. Gitten bak. Ne yap? Ellerim buraya mı koyayım? Ne yapmam istiyorsun şu an? Götüne sok. Bak beni kuruldun şu an yap, sen. Amına koyayım seni. Onu... Git şurada öte dur. <gülüyor> öte nerede <laughs> durayım Arkan lan? Hayır bir de sonra kendine de gülüyor biliyor musun? Kendi sinir bozuluyor. Durduk yere küfür ediyor bana ya. Dün ne, ne kadar hakaret duydum ya. İnsan arkadaşına bu kadar söver mi? Anlamadım. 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 Sen de. Hareket <laughs> etme fazla ya. Çok Bir şey söyleyeyim mi? Noobstar'ın evet. biri su savaşı yaptığımız A şey var ya. E onu açayım mı? Kafa dağılır. Tamam. Evet. Aç. Evet, evet. Orada tik şeylerini açayım mı? Ya ben, ben gideyim. Gitme şey lan. Dokunacağım. Korkma. Gitme. Ya, Va ama. vallahi gitme. Tamam. Yani senin orada dondurma çubuğu yazman adamı etkilemiyor. Onu görmesi lazım. Gajırt diye falan. Anasını ama ya. <laughs> çok Orası, ayıp. Bak. Şey, bak. <laughs> çok ayıp. Burçay kardeşim <laughs> Ya. Bak otur otur gel. <laughs> otur oğlum. Ay Ayıp ya. Yayın yayını terk et. <laughs> çok karşıyım. İnsanların birbirine, birbirine bu tarz küfürler etmesine çok karşı. Burça yıkınıyorum. <laughs> Bak en hassas olduğum noktalardan biri. Yakıştıramadım. Vallahi yakıştıramadım. Ya. Gel hatırla hatırla Allah yapmayacağım. Düzgün durur. Bak Oğlum hiçbir şey yapmıyorum. Sen, dün, dün, de hiçbir şey yapmadım sana. Ama işte bak o öyle olmuyor işte. Onun bir şeyi var ama. Sen az piç değilsin ben. Tamam, tamam. Bir, bir. Ne piçliğimi gördün lan? Ya biliyorum. sen biliyorsun bak beni. Yani ki, seni bir tanıyoruz yani yapma. Yapma bak. Triggerladın açtın yine o şeyi. Dün zaten bak ben bunu uzun süredir yaşamıyorum. Yapma. Yapma bak Tuğkan. Gerçekten bak seni Sonra böyle agresifte işliyorum. Galimi kırdın, neyse.